Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Almeria ile ligin kaliteli ekiplerinden Real Madrid karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Almeria, deplasman ekibi Real Madrid'i ağırlıyor. Ev sahibi Almeria lige çok kötü bir giriş yaptı ve evinde Rayo Vallecano'ya kaybetti. Deplasman ekibi Real Madrid ise Atletik Bilbao deplasmanından net bir galibiyet ile döndü ve güven verdi. Bu deplasmanda da benim için net favori Real Madrid olacak. Kolay kolay Almeria'ya puan kaybetmezler. Vamps, tahmin MS2 Wimp, 1.5 üst oran 1.39.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.